İmam Hatip liseleri ve ilahiyat fakülteleri ile ilgili sözleri tepki çeken Cübbeli Ahmet Hoca, bu kez de Diyanet İşleri Başkanlığı'nı hedef aldı.
Kamuoyunda
Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, Cumhuriyet Gazetesi'ne açıklamalarda bulundu.
Yoruldum,
diyen Cübbeli Ahmet, “Ben İslam'ın gereklerini söylüyorum, Mahmut Hoca'yı savunuyorum, saldırılara maruz kalıyorum.
Söylediğimin hangisi
yalan, hangisi inanca aykırı? Sorsan %99'u Müslüman diyorlar, toplumun %17'si ateist olmuş, ne kadar deist var bilmiyoruz, ama hataları dile getirdiğim için beni hedef alıyorlar” ifadelerini kullandı. Bir zamanlar Atatürk'ü savunduğu için hedef olduğunu söyleyen Cübbeli, “Ben Atatürk dönemi Diyanetini istiyorum. Onun döneminde Diyanet, Maturidi çizgisindeydi. Ya şimdiki bir kısmı Vehhabi, bir kısmı Ehli Sünnet dışı başka ekollerden.
ilahiyatçılar,
Bunları söylemeyelim mi?” dedi. İsmailağa Cemaati'nin devlet içinde örgütlenmediğini, memuriyetten uzak durduğunu söyleyen Cübbeli Ahmet, “İnanın artık tarikatları, cemaatleri savunamaz oldum. Liyakat yok, koltuklara oturmuşlar. Dernek diye, vakıf diye holdingleşmişler. Ben bedel ödedim, FETÖ de beni hedef aldı, hapse attı ya bunlar” şeklinde konuştu.